Hadi bakalım, başladı yine bizim mesai. Bak ya, benim güzel abim acıkmış mı yine gece gece? Al beni sür ekmeğine be abim, al. Ay başladı yine ya çekmeye. Merhabalar bayan. Üşüdüyseniz ömrümü yakayım. Beyler, küflendim küfleneceğim, bırakın gideyim. Bir dakika bir dakika, bu nereye bakıyor şu an? Aa, ne oldu ya? Birini hatırlattın galiba. Ya kır bir yumurtayı, keyfine bak abim ya. Yalnız sen yumurta değilsin. Yumurtalıkta ne işim var benim o zaman? Hadi sen yuvarlaksın. Ben ne alaka burada? Hayırdır, sıkıldın mı? Keşke. Neye bakıyorsun? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Dünden kalan çiğ köfte vardı burada ya. Nerede o? 2, 3. Nemrud'un kızı yandırdın bizi. Sil yazımızı, kurtar bizi.